It's all the same. All the things will change, and every day it seems we're wasting away. Another place. The faces are so cold. I'm traveling the night just to get back home. I'm a cowboy. Still horse I ride. I'm wanted, dead or alive. I'm wanted, dead or alive. Merhabalar, <clears throat> ben Doçent Doktor Deniz Tihan. Neden böyle bir giriş yaptık? Çünkü e, Instagram'da arkadaşlarımın paylaşımlarını görüyorum. Şu dönemlerde çok sık görmeye başladım. Konsere gitmeyi özledik diyorlar. İlginç değil mi? Yani e, insanların en çok özlem duyduğu şeylerden bir tanesi bu. Konsere gitmek. Toplu bir aktiviteye katılmak. Yani tamam, insanlar yemek yemeyi özlediler, bara gitmeyi özlediler, e, topluca buluşup konuşmayı özlediler. Ama konser, konsere gitmek, sanatsal bir faaliyete gitmek gerçekten şu anda insanların en çok özlem duyduğu şeylerden bir tanesi. Peki ne olacak? Ee, bundan sonra gerçekten konserler olacak mı? Gerçekten Covid sonrasında eski güzel günlerimize dönebilecek miyiz? İnsanlar maskelerini çıkartıp topluca e, tiyatroya gidebilecekler mi? Sinemaya gidebilecekler mi? Konserlere gidebilecekler mi? E, tabii bu bir e, özlem. E, şimdi bizim dönemimiz, benim jenerasyonum, ben bin dokuz yüz yetmiş altı doğumluyum. E, benim jenerasyonum e, o eski konser organizasyonlarını gördü. O ilk stadyum, Türkiye'deki ilk stadyum konserlerini gördük. bin dokuz yüz doksanlar döneminden bahsediyorum. bin dokuz yüz doksanlarda benim işte lise e, yıllarım, erken üniversite yıllarım. Özellikle de e, ad zikretmek ne kadar doğru bilmiyorum ama çoğunuz biliyorsunuzdur. Ahmet San'ın organizasyonları, Ahmet San e, vasıtasıyla kimler gelmedi ki? Bazılarına gittim, bazılarını kaçırdım. Michael Jackson'lar geldi, e, Metallica geldi, e, Scorpions geldi, Guns N' Roses geldi, e, Bryan Adams geldi, Sting geldi, Bon Jovi geldi. Az önce Bon Jovi'den Dead or Alive'ı çaldım. Wanted Dead or Alive, e, belki bazılarınız biliyorsunuzdur. Bir sürü e, grup geldi. E, inanılmaz güzel günlerdi onlar. Çok keyifli günlerdi. E, daha sonra tekrar bir e, dönem yaşadık. E, tekrar güzel bir dönem yaşadık. Bu dönemde de Roger Waters geldi, e, Lenny Kravitz geldi, Depeche Mode birkaç defa geldi zaten. Iron Maiden birkaç defa geldi Türkiye'ye. E, Rock'n'Coke dönemini yaşadık. Hatta ben Rock'n'Coke'da e, birçok defa görev de aldım. O dönemlerde bir e, bir arkadaşımızın, nörolog bir arkadaşımızın eşinin bir e, işletmesi vardı. E, bu tür festivallere, bu tür organizasyonlara doktor, tıbbi destek sağlıyordu. E, çok keyifliydi gerçekten bu dönemler. E, biz de orada e, gönüllü olarak çalıştık. Benim asistanlık dönem, dönemlerimdi bu dönemler. E, ben de orada cerrahi asistanıyken medikal destek vermek için e, orada bulundum. Tabii bulunduğumuz e, Stage Doctors diye bir e, organizasyondu bu. Onun tişörtünü taşıyorduk. Yanımızda bir walkie-talkie'miz vardı, bir telsizimiz vardı. Bir sıkıntı olduğu zaman bizi çağırıyorlardı. Ama pek bir sıkıntı olmuyordu açıkçası e, ve konserleri izliyorduk. E, çok keyifli günlerdi. Gerçekten güzel günler. Hele bunları yaşamış olan bizim jenerasyonumuz için e, gerçekten bu Covid günleri çok çok yorucu, çok çok e, zorlayıcı. Hepimiz için e, böyle ama gerçekten bizler o dönemleri gördük. Gerçekten o büyük konserleri, o büyük grupları, o büyük coşkuyu gördük. Tekrar böyle olacak mı? Olacağını umuyoruz. Daha önce de Covid'den bahsederken e, neler söylemiştik hatırlarsınız. E, ya sürü bağışıklığı kazanılması lazım, yani toplum bağışıklığının kazanılması lazım ki bunun için toplumun yaklaşık yüzde altmışının hatta daha fazlasının hastalığı geçirmesi ve e, sağ kalıp antikor üretmesi lazım. E, bu tabii ki çok uzun bir süreç alacak ya da aşılanacağız. E, elimizde aşımız var, artık aşılarımız var. Aşılar e, belli oranda etkili. Yavaş yavaş sonuçlar, datalar gelmeye başladı. Birçok insan aşılandı, buna ben de dahilim. Sağlıkçılar çünkü ilk aşılanan grupta biliyorsunuz. E, aşılandıktan sonra toplum bağışıklığını kazandıktan veya aşılanıp antikor ürettikten sonra eskisi gibi eski günlere e, nispeten dönebileceğiz. Ama tabii bir alışkanlık oldu. Artık yüzümüzde maskeyleyiz, maskeyle yaşıyoruz. Ee, insan çok kolay adapte oluyor. Dışarı çıkarken e, maskemi taktım mı diye e, soruyorum kendi kendime. E, bir yere girerken maskesiz e, girmiyorum. Hatta sokakta bile bazen açık alanda bile yürürken maskesiz olmak e, tuhaf geliyor. Bir çıplak hissediyor insan kendisini. Bu e, kucaklaşmaları, sarılmayı özledik. Bizler Doğu toplumuyuz. Dokunmak bizim için önemli. E, toplu aktiviteler gerçekten e, Gelecek. Tabii ki dünya belli oranda tekrar eski normalliğine dönecek ama bu tabii biraz zaman alacak. Biraz da bizim kafamızdaki e, bariyerlerin kırılması lazım. E, belki bilirsiniz, cam tavan sendromu denilen bir sendrom vardır. Karıncaları bir kabın içerisine koyarlar. Daha doğrusu özür dilerim, pireleri bir kabın içerisine koyarlar. Pireler bir, bir, bir karış kabın içerisine zıplayıp kaçarlar. Ama pirelerin üzerine cam bir katman koydukları zaman pireler cam katmanı görmeyip tekrar sıçrayıp kaçmaya çalışırlar. Fakat tavana çarparlar, o cam e, katmana çarparlar. Bir süre sonra cam katmanı kaldırdıkları zaman pirelerin eskisi gibi sıçrayamadığını, oradan kaçamadığını görürler. Bu gerçek bir deney. E, buna cam tavan sendromu deniyor. Kafamızdaki bu cam tavanları kırabilecek miyiz artık bir kere bu, bu, bu raddeye geldikten sonra? Umarım kırarız, umarım bir şekilde bunları aşarız. Aşacağız. İnsanoğlu ne badirelerden geçti, insan evladı ne badirelerden geçti. Bundan, bunu da atlatacaktır. Ama e, eski güzel günlere bir şekilde döneceğiz. Ümidinizi yitirmeyin. Güzel günler gelecek. E, belki biraz ilk başlarda çekincelerimiz olacak ama insanoğlu çok kolay, insan evladı çok kolay adapte oluyor. İnanın bana, güzel günler yakın. E, o yüzden böyle keyifli bir e, video çekmek istedim. E, en kısa zamanda e, konserlerde, açık alanlarda, tiyatrolarda, e, operalarda, sinemalarda e, beraber omuz omuza e, keyifle vakit geçirmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi esirgemeyin ve yorumlarınızı bekliyorum. Her şey için teşekkürler. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Esenlikle kalın.